Hepinizi saygı, sevgi ve bugünlerde hepimizin yürekten hissettiği dayanışma duygularımla selamlıyorum. Normal koşullarda bugün bu toplantıyı sizlerle yirmi üç Mart'ta gerçekleştireceğimiz Cumhurbaşkanlığı ön seçimine dair artık tamamladığımız hazırlıklarımızı detaylı bir şekilde paylaşmak üzere planlamıştık. Bugün bu paylaşım daha da önemli hale geldi. Çünkü yirmi üç Mart bir demokrasi şöleni demiştik, bir katılımcılık örneği, aydınlık Türkiye'ye doğru atılan güçlü bir adım demiştik. Bugünkü kararlılığın ve zorlu günler, karanlığın ve zorlu günlerin içerisinde işte tüm bunlar çok çok daha önem kazanmış vaziyette. Evet, bugünlerde ülkemiz için oldukça karanlık, milletimiz için oldukça zorlu günlerden geçiyoruz. Çoktan tükenmiş olan siyasi ömrünü uzatabilmek için hiçbir şey yapmaktan kaçınmayan, bu uğurda tüm ülkeye zarar vermeyi göze almış bir iktidarla karşı karşıyayız. Ne yaşadığımızın adını açıklıkla koymak gerekiyor. on dokuz Mart bir darbedir. İstanbul'dan başlayarak tüm milli iradeyi hedef alan bir darbe söz konusudur. Hedef aldığı kişiyle, zamanlamasıyla, yapılış biçimiyle, her şeyiyle neyi amaçladığı çok açık olan bir darbe bu. Bu saldırı daha önce Erdoğan'ı sandıkta dört kez yenmiş ve beşinci kez yenmeye hazırlanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir saldırıdır. Bu saldırı Cumhurbaşkanlığı ön seçim adayımız Ekrem İmamoğlu'na bir saldırıdır. Bu saldırı bir sonraki Cumhurbaşkanı'na yönelik bir saldırıdır. Yani bu saldırı milli iradeye yönelik bir saldırıdır. Ekrem İmamoğlu'nun otuz beş sene önce aldığı, otuz beş sene önce diplomasını iptal eden iktidar tüm ülkeye, bu ülkede hiçbir resmi evrakın geçerliliği yoktur diyor. Ekrem Başkanı, Emrah Başkanı, Murat Başkanı ve yüzün üzerinde vatandaşımızı gözaltına alan iktidar tüm ülkeye hukuksal güvencenizde, can ve mal güvenliğinizde yok diyor. Altı yıldır kent lokantalarıyla, kreşleriyle, altyapı yatırımlarıyla halk için çalışan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin rantçılar için çalışması isteniyor. Vatandaşların yargıya ve kurumlara olan zaten zayıflamış güveni ise iktidar eliyle tümüyle yok ediliyor. Kamu düzeni bizzat iktidar tarafından ortadan kaldırılıyor.
Herkes görüyor ve biliyor ki yaşanan hukuksuzluk bir Cumhuriyet Halk Partisi meselesi değil, bir memleket meselesi. Kalbi hak ve adaletten yana atan herkesin karşı çıkması gereken bir hukuk ve demokrasi katliamı yaşanıyor. Araştırmacılar şu son birkaç gün içerisinde bize toplumun yüzde yetmiş altısının bu yaşananlardan kiminin endişe, kiminin kaygı, kiminin tepki duyduğunu ama hepsinin bu yaşatılanların Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasının engellenmesi için yapıldığını söylüyor. İktidar tarafından yıkıma uğratılan sadece demokrasi, hukuk ve temel hak ve özgürlüklerimiz değil. İktidarın yarattığı ekonomik kriz de günden güne derinleşiyor. Son üç gündür ekonomide yaşanan gelişmeler halkımızı daha da yoksullaştırıyor ve var olan krizi ve belirsizlikleri daha da arttırıyor. Evet, koşullar ağır, saldırı büyük ama bir çaresizlik, bir yılgınlık yok. Umut var, burada umut var. Burada kararlılık var. Burada yarının aydınlığına inanan milyonlar var. Bu ülkenin vatandaşlarına kaygı, endişe, korku hissettirmek isteyenlere rağmen umut, heyecan, cesaretle bir aradayız. Ve bir arada olmaya devam edeceğiz. Kararlıyız. Bu kararlılığı tüm vatandaşlarımızın gözlerinin içinde görüyoruz biz zaten. Görüyoruz ki hukuksuzlukların bittiği, adaletin kurulduğu, otoriterliğin bittiği, demokrasinin kurulduğu günlerin sözünü milyonlar birlikte veriyor, biz de veriyoruz. Biz herkese o günleri birlikte göreceğimizin sözünü bir kez daha veriyoruz. on dokuz Mart darbesinin yirmi üç Mart'tan birkaç gün önce yapılmasının bilinçli ve planlı olduğunun farkındayız. Neden mi? Çünkü yirmi üç Mart'ta Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde Türkiye'nin gelecek Cumhurbaşkanını belirleyeceğiz. yirmi üç Mart'ta Türkiye'de tarihin akışını değiştirecek bir demokrasi adımını atacağız. Hep birlikte atacağız. Ve biz bugüne yirmi üç Mart'a haftalardır hazırlanıyoruz. yirmi sekiz Ocak'ta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, Cumhurbaşkanı adayımızı ön seçimle belirleme kararımızı kamuoyuyla paylaştı. on Şubat'ta parti meclisimiz karar aldı. on bir Şubat'ta Genel Başkanımız ön seçimin tarihini yirmi üç Mart olarak kamuoyuna duyurdu. on dört Şubat'ta hukuk ve seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gül Çiftçi o tarihten bugüne yaptığımız, yapacağımız tüm çalışmaları genel merkezimizin koordinasyonunda örgütümüzün yürüteceği tüm çalışmaların takvimini en detaylı şekliyle kamuoyuyla paylaştı.
yirmi yedi Şubat'ta genel merkezimizden ön seçim adayımız Ekrem İmamoğlu ve genel başkanımız tüm Türkiye'ye gel, seç, tarihe geç çağrısında bulundu. Ve eş zamanlı olarak bu sandıklarda oy kullanmak isteyen herkesi partimize üye olmaya davet ettik. Gelin dedik. Gelin ki seçin. Seçin ki tarihi siz, biz hep birlikte yazalım dedik. Ve o günden sonra iki yüz binin üzerinde yurttaşımız on dokuz Mart sabahına kadar akın akın partiye üye oldular. Ve partimizin üye sayısı on dokuz Mart sabahı itibarıyla bir milyon yedi yüz elli bini aşmıştı. Ve on dokuz Mart darbesinden sonra şu yaşanan iki gün içerisinde günde yaklaşık yirmi bin kişi daha ben de buradayım dedi ve partimize üye oldu. Sadece son iki gün içerisinde partimize üye olmak için başvuran yurttaşlarımızın sayısı kırk bine ulaştı. Bu ekranlardan Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bu milletin baba ocağına katılan herkese bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Baba ocağının kapısı herkese açık ve açık olmaya devam ediyor. Üye olmayı beklemeden dayanışma duygularını göstermek isteyen milyonların sesi de bize ulaştı. Ve bu kapsamda her bir ön seçim sandığımızın yanı başına, aynı odaya, aynı masanın üzerine tüm yurttaşlarımızın üye olmaksızın oy kullanabileceği, dayanışmalarını gösterebilecekleri, seslerini bize duyurabilecekleri bir dayanışma sandığı kurma kararı aldık. Dayanışma sandıklarımız seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede, il ve ilçe başkanlıklarımızda, ilçelerin mahallelerinde, ilçelerin kahvehanelerinde, kültür merkezlerinde, yani hepimizin evinin yanı başında, hayatın tam içinde ulaşabileceğimiz, eriştiğimizde güler yüzle karşılanacağımız şekilde tüm yurttaşlarımızı bekliyor. Türkiye'nin her bir tarafında kuracağımız bu ön seçim sandıkları ve dayanışma sandıkları tüm vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde oy kullanması için hazır. Biliyoruz ve görüyoruz ki bir milyon yedi yüz elli binlik Cumhuriyet Halk Partisi üyelerine milyonlar eşlik etmeye hazırlar. Biz de bunun heyecanı içerisindeyiz. Milyonlar milli iradenin Ekrem Başkan'ın yanında olduğunu gösterecek. Ön seçim adayımız Ekrem İmamoğlu, geçtiğimiz haftalarda yaptığı bölge gezilerinde bu salonlardaki herkes Ekrem İmamoğlu'dur demişti. İşte yirmi üç Mart'ta o sandık başına gidecek olan herkes Ekrem İmamoğlu'dur.
yirmi üç Mart'ta hepimiz birbirimize eşlik edeceğiz. Eşimize, dostumuza, ailemize, komşumuza ve o sandıkta demokrasiye can suyu vereceğiz. Pazar günü Türkiye genelinde yaklaşık beş bin altı yüz sandık kuruyoruz. Her sandığın baş, başında sizleri en az üç görevli arkadaşımız karşılayacak. Oy kullanma noktalarında, sandık başlarında ve örgütlerimizde, il ilçe binalarımızda görevli arkadaşlar gelecek olan tüm vatandaşlarımıza yardımcı olmak için bekliyorlar. Sürecin en sağlıklı şekilde işlemesi için partimiz her kademede her hazırlığı büyük bir emekle yürüttü, yürütmeye de devam edecek. Bu vesileyle Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizden örgütlerimize, gençlik kollarımızdan kadın kollarımıza, milletvekillerimizden yerel yöneticilerimize, bu süreçte gönüllü çalışan tüm arkadaşlarımızdan parti emekçilerimize kadar katkı sunan herkese bir kez daha partimiz ve demokrasi adına teşekkürlerimi sunuyorum. Şu soruyu sıkça duyuyoruz. Peki biz nerede oy kullanacağız? Partimize üye olsun olmasın, tüm yurttaşlarımızın oy kullanacağı sandıkları dün itibariyle en güncel haliyle on seçim nokta c h p nokta org nokta t r adresinden, bir kez daha paylaşayım, ön seçim nokta c h p nokta org nokta t r adresinden ve partimizin web sayfasından görebilirsiniz. Bu sayfaya girdiğinizde üye olanlar için ayrı, üye olmayıp dayanışma göstermek isteyen yurttaşlarımız için ayrı iki sekme bulunuyor. Üyelerimiz kendi bilgileriyle, üye olmayan yurttaşlarımız ise bulundukları mahalleye göre oy kullanabilecekleri en yakın ön seçim sandığına bu adres, adresten erişebilecekler. Ancak bir kez daha altını çizmek isterim. Tüm il ve ilçe binalarımızda da sandıklar, örgütümüz sizleri bekliyor olacak. Erişim kolay. Birbir, birbirimizin koluna girerek sandığa gelip oy kullanmak üzere hepimiz hazırız. yirmi üç Mart hepimizin, kadınların, gençlerin, bu iş böyle gitmez diyenlerin değişim irademizi, mücadele azmimizi, kararlılığımızı, birlikteliğimizi, umudumuzu gösterdiğimiz bir demokrasi şöleni olmalı. Biz varsak öyle olacak. Unutmayalım ki iktidar yolculuğumuz daha yeni başlıyor. Pazar günü yapılacak olan seçim bir varış noktası değil, bir başlangıç noktası olacak. Sandıkta buluşan milyonlar birlikte yola çıkacağız. Tarihe geçeceğiz, tarihi yazacağız. Sözlerimi tamamlarken bir kez daha hatırlatalım. Milletimiz büyüktür. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. yirmi üç Mart'ta işte bu sandıklarda buluşmak dileğiyle. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, dayanışmayla selamlıyorum. Çok teşekkürler.